Selamlar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Büyük bir güncelleme videosuna hoş geldiniz. Oyuna gelecek değişiklikler hakkında resmi bilgiler geldi ve ben de bugün sizlerle bu bilgilere bakacağım. O zaman hemen başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar, gelecek olan 5.7.0 patch ile daha önceden yaptıkları güncelleme hızını %200 daha da hızlandıracaklarmış. Yani oyun çok daha hızlı güncellenecek. Bu gerçekten mutluluk verici, artık daha da hızlı patch yapabileceğiz sonunda. Sıradaki güncellememiz Ghostface hakkında arkadaşlar. Ghostface bir buff aldı, aslında bir rework aldı diyelim. Sırasıyla bakalım ilk öncelikle ne geldiğine. İlk öncelikle artık birini stalklayıp barını doldurup kırmızı yaptığınızda, yani markladığınızda o kişiyi, o kişinin tek yeme süresi 45 saniyeden 60 saniyeye çıktı. Artık tek atmak için daha uzun bir süreniz olacak yani. Sonrasında artık işaretlenmiş, yani barı fullenmiş kurbanlar Ghostface'i görünmezlik modundan çıkartamayacak. Bu sayede kovalamaca içindeyken daha çok zorlanacaklar. Diğer kurbanlar hala bu esnada Ghostface'in görünmezliğini açabilecek. Kovalanan kurban ise palet stun ile görünmezliği devre dışı bırakabilecek. Sıradaki değişikliklerimiz eklenti değişiklikleri arkadaşlar. İlk öncelikle Drop Leg Knife Sheet. Eskiden ne işe yarıyordu? Eğilmiş pozisyondayken hareket hızınızı %8 arttırıyordu. Artık bir kurbanın barını kırmızı yaptığınızda, yani markladığınızda 5 saniyeliğine %10 hareket hızı kazanacaksınız arkadaşlar. Gayet güzel bir değişiklik olmuş. Beğendim bunu. Sıradaki eklenti Olsen's Wallet arkadaşlar. Eskiden ne işe yarıyordu? Stalk yaparken %30 hareket hızı kazanıyordunuz. Yani stalk yaparken kazandığınız hareket hızı zaten pek bir işinize yaramıyordu. Artık bir duvar veya palet kırdığınızda özelliğinizi anında dolduruyor ve tekrar kullanmaya hazır hale getiriyor arkadaşlar. Bu eklenti değişiklikleri gayet Ghostface'i güçlendirecektir diye umut ediyorum. Evet, sıradaki buff Legion için geliyor arkadaşlar. Legion artık Frenzy modundayken, yani koşu modundayken vurduğu her kurban için 0.2 hız artışı alacak. Vurduğu her kurban için bu hız bu şekilde artarak stacklenecek arkadaşlar. Ve eğer 4 kişiye de vurduktan sonra 5. vuruşu yaparsanız vurduğunuz kişi anında yere düşecek ve özelliğiniz bitecek. Çok acayip bir değişiklik olmuş. Kullanmak için sabırsızlanıyorum açıkçası. Sıradaki değişiklik, artık Frenzy özelliğiniz bittiğinde yediğimiz stun süresi 4'ten 3'e düşürmüşler arkadaşlar. Yani 3 saniyeliğine sersemliyoruz artık. Bu sayede daha az vakit kaybedeceğiz. Sersemleme süresini azaltan eklentileri ise değiştirdiklerini söylüyorlar. Onlarla ilgili henüz bir bilgi göremedim ama eklentilerde bir ayar çekmişler. Bu arada arkadaşlar, Legion'a gelen son değişiklik ise Legion'ın kovalamaca müziği değişti. Aynı zamanda kovalamaca müziği bir standart hali var, bir de eklentilerle birlikte değişen hali var. İsterseniz onları bir dinleyelim, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, sıradaki değişikliğimiz Hemorrhage status efektine geldi arkadaşlar. Hemorrhage ne bilmiyorsanız eğer, size bu efekt uygulanırsa daha fazla kanıyordunuz ve daha kolay takip ediliyordunuz. Ama aslına bakarsanız bu bayağı boş bir efekti. Doğru düzgün bir etkisi yoktu. Bu yüzden bu efekti perkler Veren perkler kullanılmıyordu bile çoğu zaman. O yüzden buna da rework gelmiş. Artık hemorrhage efektine girerseniz, yaralı olduğunuzda iyileşmiyorsanız ve heal barınız ne kadar doluysa saniye başına %7'si gidiyor arkadaşlar. Yani şöyle ki heal barınız yaraladınız diyelim heal barınızı, sonra bıraktınız ve iyileşmeyi ve hemorrhage efektiniz varsa üstünüzde o heal barınız yavaş yavaş geri gidiyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir değişiklik olmuş. Meta'yı değiştirecektir. Özellikle Sloppy Butcher tekrar popüler olabilir bu sayede. Bir de Haddonfield Rework'ünden bahsetmişler. Ben zaten geçen videomda bundan bahsetmiştim. İlgilenen varsa kartlardan bakabilir. Ekstra bilgi verilmemiş. Son olarak da arkadaşlar bugün de dahil 7 Nisan'a kadar oyuna girdiğiniz her gün ekrandaki çeşitli ödülleri kazanıyorsunuz. Bundan da bahsedelim. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from